Olarak şöyle kötü bir tutturmam oluyor. Benim genellikle doğu bölgesinden buluyorum. Sizin de genellikle programlarınızda şikayet eden bir şehir var. Ee, oranın erkeği.
Elazığ.
Maalesef ki. Yine yine geldi.
Gakkoşlar!
Evet.
Gakkoşlar, sizden bahsetmeden duramıyoruz.
Maalesef.
Ben Berlin'e gidiyorum, gakkoş anlatıyorlar. Londra'ya gidiyorum, Elazığlılar. Kurtlar Vadisi Türkiye'nin içinden geçti.
Maalesef.
Yani bu fotoğrafı görmediğiniz yerde gerçek çiğ köfte yiyemezsiniz gibi. Gerçekten belalı erkeği Elazığ'dan çıkmayınca göremiyorsun gibi bir şey. Elazığ'da bir sorun var Polat.
Çok çok var. Ee, kendilerini mükemmel varlıklar olarak ilan ediyorlar.
Elazığ'da böyle bir şey var.
Çok fazla egoistlik var. Yani hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Elazığ'ın bu egoyu hak edecek bir sebebi var mı? Yani
Yani genel yargılamayayım.
hayır, şu açıdan söylüyorum.
Yine de.
Elazığ zengin bir şehir mi falan mı? Ben mi bilmiyorum. Yarımada. Elazığ yarımada. Bu post-truth çağında yaşamak korkunç yani. İnanırsan inanırsın yani. Bozcaada, Gökçeada, Elazığ biliyorsun. Arka arkaya. Tatlı zeytinyağlı yemeklerini yiyip şarap içen amcaların diyarı. Elazığ. Mı acaba yani? Elazığ yarımada.